Herkese merhaba, ben Lord Kripto. Bugün sizlerle birlikte hiçbir fenomenin yapmadığı bir şey yapacağız. Yeni başlayanlar için, hatta başlamış da başaramayanlar için başından sonuna kadar tamamen ücretsiz kaldıraçlı işlem nasıl yapılır, ana paranızı nasıl ona katlarsınız, hatta ve hatta ben hangi taktikleri kullanıyorum, nasıl trade ediyorum, bunları size başından sonuna kadar öğreteceğim ve seri video yapmıyorum. Hepsini bu videoda, tek bir videoda sizlere öğreteceğim ve bu işi bitireceğim arkadaşlar. Hepinizin bu işi öğrenmesini istiyorum. Kimseye muhtaç olmadan işlemler açabilirsiniz. Bunu kendi başınıza yapabilirsiniz. Bu video sizler için mükemmel bir eğitim videosu olacak. Sizden tek bir ricam var. Videoyu başından sonuna kadar kesinlikle izleyin. Anlamadığınız yerlerde videoyu geriye sarın, tekrar izleyin. Sonuçta bu bir canlı yayın değil, bir video ve bu videonun her anı dolu dolu bir eğitim, bilgi içeriyor arkadaşlar. Asla boş bir diyalog bu videoda geçmiyor. Yani gönül rahatlığıyla videoyu izleyip gönül rahatlığıyla işlemler açabilirsiniz. Bilginiz olsun. Hadi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar, kanala abone olmak ve bildirimleri açmak kendinize bir yatırım tavsiyesidir. Aynı zamanda emeklerimizin karşılığı olarak da videoyu beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Hadi başlayalım şu eğitime. Arkadaşlar, tamamen sıfırdan başlıyoruz. Ne bir borsaya kaydım var, ne bir borsada paran var, ne chart biliyorsun, ne kripto biliyorsun, ne de bir kaldıraç işlem nasıl yapılır bunu biliyorsun. Yani pırıl pırılsın, çok safsın, hiçbir şey bilmiyorsun. Okey mi? Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Kaldıraçlı işlem yapmak için öncelikle güvenilir bir borsaya kayıt olman gerekiyor. Buradan başlıyoruz arkadaşlar. Hadi gelin şimdi. Şu anda izlemiş olduğunuz videonun hemen altında sabitlenmiş yorumda Bitget kayıt linkim bulunmakta. Bu linke tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra buraya e-postanı yazıyorsun, parola oluşturuyorsun ve kayıt oluyorsun. Kayıt olduktan sonra benim adımla kayıt olduğun için Bitget sana yüz dolar trade bonusu veriyor. İstersen bunu kullanarak para kazanabilirsin. Bu tamamen sana kalmış bir şey. Kayıt oldun, K Y C onayladın. Arkasından borsaya girişini yaptın. Yaptıktan sonra burada paranı da tabii yatırdın bu arada arkadaşlar. Paranı yatırdın, her şeyin hazır. Artık kaldıraç işlem yapmaya hazırsın. Burada işlem yap kısmı var. Burada vadeli işlem yazıyor. Buraya tıklıyorsun kardeşim. Tıkladıktan sonra burada ne çıkıyor biliyor musun? Burada direkt olarak Bitget'in bize sunmuş olduğu tamamen ücretsiz grafiği çıkıyor arkadaşlar. Buradaki her şeyi kaldıralım. Bakın ben burada her şeyi Bitcoin anlatacağım arkadaşlar. Ne yaptık?
Güvenilir bir borsaya kayıt olduk. Paramızı yatırdık. Şimdi chart'ı öğreneceğiz. Arkadaşlar chart bu oluyor. Yani herhangi bir Bitcoin, Bitcoin grafiği, Ethereum grafiği veyahut herhangi bir X R P grafiği, bunlar bizim için bir charttır. Yani bunun adı aslında bir chart. Yani bunu böyle de adlandırılabilirsin ya da buna grafik diyebilirsin. Bu tamamen sana kalmış bir şey. Yani chart'ın anlamı grafik. Ne dedik? Bitget'e kayıt olduk. Paramızı yatırdık. Chart nedir? Öğrendik. Şimdi kripto öğreneceğiz. Arkadaşlar kripto paralar blockchain'in bizim için sunmuş olduğu yenilik. Bir çağ. Hani yeni para, teknolojik para, anlıyor musun? Ama tüm kripto paralar bizim için nedir abi? Bizim için bir kripto para bir yerden bir yere para transferini sağlayan bir araçtır. Yani tüm kripto paralar aslında bizim için bunu yapıyor. Tabi bazı kripto paraların projeleri bulunmakta ama bu projelerin asıl amacı nedir abi? Bir yerden bir yere para göndermek. Bizim için işlem sayısı önemli. Burada en çok Bitcoin dikkatimizi çekmekte. Onun dışında e, Ethereum dikkatimizi çekmekte. Bu iki kripto para biliyorsunuz ki son zamanların, hatta <laughs> yılın, hatta kripto varlığının en iyi kriptoları. Çok saçma oldu bu cümle. Böyle yani bu kripto para da bize bunu yarıyor. Ne yaptık? Şimdi Bitget'e kayıt olduk. Paramızı yatırdık. Chart'ı öğrendik. Kriptonun ne olduğunu öğrendik. Şimdi asıl olaya geliyoruz. Kaldıraçlı işlem nasıl yapılır? Şimdi kardeşim işlem yapa geldik. Chart'ımızı açtık. Kriptomuzu açtık. Hangi kriptoda işlem yapmak istiyoruz? Örnek vermek gerekirse Bitcoin'de yapalım grafiği. Şimdi arkadaşlar kaldıraçlı işlem nedir biliyor musun? Genelde maksimum yüz x, maksimum yüz x'te, işte maksimum elli x'te işlem açabildiğin, e, fiyat tahminine göre para kazanabildiğin bir durumdur. Mesela atıyorum ben Bitcoin'e baktım ve Bitcoin'in ben dedim ki Bitcoin ne yapacak? Buraya kadar düşecek. Ne yapıyorum abi? Hemen geliyorum buraya. Atıyorum sana. İşte buraya geliyorum. Fiyat neymiş şu anda? İşte şu anın fiyatı yirmi dokuz bin dolar. Yazıyorum, diyorum ki işte burası yirmi dokuz bin dolardan işte efendime söyleyeyim bin dolar işlem açıyorum. Diyorum ki burası elli x olsun ve ben buraya short diyorum. Yani short sat demek. Short'a bastığında buraya kadar düşerse ve buraya gelirse sen kar alıyorsun veya daha doğrusu piyasaya basarak daha doğru kar alabilirsin. Ya bunlar basit. Ben bunları hepinizin bildiğini düşünmekteyim zaten. Olay bu değil aslında. Yeni başladık. Kaldıraç işlemi biliyorsun ama yani bu grafiği neye göre bileceğini bilmiyorsun. Ben şimdi sana bunu göstereceğim. Yani bizim için önemli olan bu. Ya arkadaşlar açıkçası yeni başlayanlar için destek direnç çok önemli. Ama destek direnci sana sağlayan birkaç tane şey var. Nedir bu mesela Bollinger Bandı? Nedir bu mesela pivot noktaları? Nedir bu mesela trendtir? Biz şimdi sana bunu göstereceğim. Bak burada Indicators yazıyor. Buna basıyorsun. Burada Bollinger Bandlarını açıyorsun. Tamam mı? Bak Bollinger Bandı ve bunu mümkünse dört saat yap. dört saat her zaman daha mantıklı uzun vade swing trading için. Ve arkasından buraya gel kardeşim. Buraya R S I yaz. Tamam mı? Göreceli güç endeksi R S I. Sonra buraya gel efendim. M A C D yaz buraya. Bak M A C D yazıyorsun. Bak burada çıktı M A C D diye. Bak çok basit. Çok basit kardeşim. Tamam mı? Kaldıraç işlemi nasıl açacağını biliyorsun zaten. Bunlar çok basit şeyler. Bunları anlatmıyorum bile. Ben direkt sana yönü nasıl bileceğini anlatacağım arkadaşlar. Bak şimdi. Atıyorum ben sana, hadi başlayalım. Şimdi güzel kardeşim. İşlem açacağız. Bitcoin nerede? Bitcoin yirmi dokuz bin sekiz yüzde, gördün mü? Ben Bitcoin'de hala bir yükseliş olacağını düşünmekteyim. Niye? Çünkü bak Bollinger Bandı'nın tepesi otuz bin dört yüzü gösteriyor. Ne yaparsın? Buradan bir tane ışın alırsın, yatay ışın. otuz bin dört yüze bir tane ışın bırakırsın. Bak bu benim, bu en basit, en amatör price action hareketidir arkadaşlar. Nedir abi Bollinger Bandı'nın burasına atmış olduğumuz ışın? Burada bir talep bölgesi var. Bir satıcı talep bölgesi var. Buradan işlem alabilirsin. Yani satıcının talep bölgesi, adam diyor ki kardeşim ben buradan Bitcoin shortumu alırım. Buraya kadar tutarım. Burada karımı alırım diyor. Atıyorum geldi, tamam, buradan işleme girdin. Nereden işleme girdin? otuz bin üç yüzden. Arkasından ne yapıyorsun? R S I'ye bakıyorsun. R S I nerede? Burada. Eğer e, bu çizgiler bu bölgedeyse sat oluyor. Eğer bu çizgiler buradaysa al oluyor. Yani burada long gir, short giriyorsun. Burada long giriyorsun. Çok basit. Burada long giriyorsun. Burada short giriyorsun. Hemen bakıyoruz abi. Ne yapmıştık buraya? Buraya bir tane e, ışın koyduk. Hemen ne yapıyoruz? Diyoruz ki otuz bin dört yüz diyoruz. Buraya hemen ne yapıyoruz? Geliyoruz. Bak short açacağız. otuz bin dört yüz short emri diyoruz. Senin atıyorum neyin var? Atıyorum senin işte yaklaşık on bin doların var. Atıyorum sana on bin dolarla kaldıraç işleme girdin. Sakın ha sakın. Bak sakın ha. Kesinlikle bu hatayı yapma. Buraya kalkıp da on bin dolar yazıp short işlem açma. Emir verme. Ne yap biliyor musun? on bin doların varsa abi yüz dolarla işleme gir. yüz dolarla gir abi, yüz dolar neyine yetmiyor senin? yüz dolarla işlem, on bin dolarla işleme girme, yüz dolarla gir. Yani paranın binde biriyle işleme gir diyorum sana, anlıyor musun? Böyle işleme gir. Çok bütün paranı kullanma. Her zaman paranın binde birini kullan, yüzde birini kullan, anlıyor musun? Böyle gir mesela. Ne yaptın? otuz bin dört yüz dedin. Maliyet yüz dolar dedin. Ve burada short'a bastın. Ve buraya geldiğinde Bitcoin emre girdi. Emre girdi burada arkadaşlar. Arkasından bakıyorsun, diyorsun ki evet R S I üstte sat bölgesinde. M A C D bakıyorsun üstte sat bölgesinde. O zaman ne diyorsun abi? Bu kripto para düşecek diyorsun. Eğer bu tam tersi olsaydı yükselecek derdik. Ama şu an tam tersi tam olduğu için düşecek diyoruz. Peki nerede kar alıyorsun? Bak. Kar alma noktanın bir tanesi burası orta bant, diğeri de burası.
Diğeri de burası en alt band. Yani diyorsun ki Bitcoin yirmi altı bin, yirmi dokuz bin altı yüze geldiğinde ben kar alacağım. Take profit alacağım diyorsun. Ve buraya geldiğinde kar al zarar al tarafına diyorsun ki yirmi altı, yirmi dokuz bin, yirmi dokuz bin altı yüz diyorsun. Kar al diyorsun. Zarar durdur kısmına geliyorsun. Stop kısmı. Stop da onu da göstermiştim sana. Diğer kar almada yirmi sekiz bin sekiz yüz elli dokuz diyorsun. Geliyorsun yirmi sekiz bin sekiz yüz altmış diyorsun. Bu da senin ikinci kar alman oluyor, tamam mı? Bunu yaptın. Bir de bunun zarar durdur kısmı var. Diyelim beklenmedik bir olay oluştu ve buradan paran yükseldi. Emri aldı ama yükseliş devam etti. Ne yapıyorsun? Bu da çok basit. Bir önceki yükselişe bakıyorsun. En yükseliş, en çok yükseliş nerede olmuş? Burada olmuş. Hemen ne yapıyorsun? Buraya bir ışın atıyorsun. Işınımızı attık. Kaç abi ışın? otuz bin altı yüz. otuz bin altı yüzün yüzde onunu şey stop koyuyorsun. Nedir abi otuz bin altı yüzün yüzde onu? Bakıyorsun, hesap yapıyorsun. yirmi x girdin, on x girdin. Hemen diyorsun ki on x girdim, şu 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 şu. İşte diyorsun otuz bin yedi yüz. Hemen buraya otuz bin yedi yüz zarar durdur yapıyorsun. Niye bunu yapıyorsun? Olası bir durumda Bitcoin yükselirse zarar etme. Hani bütün paran gitmesin. yüzde biri gitsin, anlıyor musun? Bütün paran kaybolmasın. Stop olursun gider ama stop olmazsan da aşağı düşerse buradan kar alırsın. Buradan kar alırsın. Kar aldığında kaç para kar bırakıyor? Hemen bakıyoruz burada satış pozisyonunda. Sana diyelim sen buraya kalktın yirmi x işlem açtın. Kaç para kar alıyorsun? yirmi çarpı dört seksen. yüzde seksen kar alıyorsun. Yani sen buraya yüz dolarla girdin. Atıyorum attım bir x. seksen dolar kar yapıyor abi. Anlıyor musun? Mantık bu kadar basit. Hani çok basit. Sadece temelde bunları bile kullandığınız takdirde kar alabilirsiniz, işlem yapabilirsiniz. Çok basit arkadaşlar, bakın. Tabii bunun da bir de profesyonel tarafı var. Bunlar işte efendime söyleyeyim burası falan da bunları şimdi göstermeyeceğim. Şimdi siz bunu bir anlayın. Yorumlara göre ben bir de profesyonel tarafını çekerim. Hani yeni başlayan için çekmem de bir de profesyonel için çekerim, anlıyor musun? Onu da yaparım yani. Çok basit, gördünüz mü? Buradan işleme giriyorsun. Buradan kar alıyorsun. Tam tersi durumda mesela tam tersi bir durum bulalım abi. Hemen bakalım şuradan. Bir tam tersi bir durum göstereyim ben size. Mesela atıyorum. Tam tersi bir durum olsun mesela. Yani e, şöyle hafta dört saatlikte tam tersi bir durum ne varmış abi? İşte G L M R mi varmış? Ben şuradan bir G L M R bakayım ben. G L M R. Heh, mesela tam tersi bir durum göstereceğim. Bak gördün mü? Mesela bak yükseliş oluyor. Bak buradan. Bak görüyor musun bak. Bu buradaymış. Bu buradaymış. Bu da buradaymış. Buradan böyle bir yükseliş olmuş, gördün mü? Bu işleme buradan gireceksin. Hop buradan T P bir, hop buradan T P iki alacaksın.
Bu da yükseliş için. Yani R S I ve M A C D ve Bollinger Bandı sana başlangıçta yeter ve bunlar da Bitget'te var zaten. Hatta telefondan bile bunları görebilirsin. İşlemlerden kar alabilirsin yani. Ayrıca arkadaşlar e, bunu da söyleyeyim sizlere. Bizim mükemmel bir Ar Ge çalışmamız var şu anda. Hemen göstermek istiyorum. Discord grubu kurduk. Kesinlikle hepinizin bu Discord grubuna gelmesini istiyorum. Şu anda manyak karlar elde ediyoruz. Gerçekten çok sağlam karlar elde ediyoruz. Bakın, bakın. Yani mükemmel karlar elde ediyoruz. Analizler paylaşıyoruz. Burada arkadaşlarımız var. Onlar sürekli konuşma halinde. Bu gruba nasıl gelebilirsin? Hemen anlatıyorum sana. Gene videomuzu açıyoruz arkadaşlar. Lord Crypto YouTube kanalına giriyoruz. Burada katıl var. Katıla basıyoruz. Burada kaldıraçlı işlem V I P grup yazıyor. Buradan katıldan bin T L aylık olarak buradan V I P grubunu alabiliyoruz. Katılı aldıktan sonra bunun sesini alıyorsun, ekran görüntüsünü. Ne yapıyorsun abi? Videomun hemen altında, bak videomun hemen altında sabitlenmiş yorumda Telegram linkim var. Bu linke tıklıyorsun. Telegram'a geliyorsun. Burada sabitlenmiş mesajda ne yazıyor? Lord Trade topluluğu için Discord grubu için Lord Batıkan'a yazın diyor. Almış olduğun S S'le birlikte Lord Batıkan'a yazıyorsun. Batıkan da seni Discord grubuna alıyor. Çok bedava, ucuz. Biz burada her akşam yayın yapıyoruz. Hatta önce bir yayın yaptık ve baya baya işlem işlem paylaştım. Bakın göstereyim. Görmüş olun, R N D R paylaştım, I N J paylaştım, Floki paylaştım, Link paylaştım, işte Bitcoin paylaştım, bir sürü işlem paylaştım. Ve paylaştık paylaştığımızda kar aldık zaten arkadaşlar. Bilginiz olsun. Size de bu gruba kesinlikle bekliyorum arkadaşlar. Gelin yani, gelin. Bedava abi, gelin. Muhakkak gelin. Herkes yapmaz bunu. Türkiye'nin en büyük topluluğunu oluşturmaya çalışıyorum. Yani başlangıç seviyesi bu kaldıraçlı işlemde. Bunları kullanabilirsin. Bu kadar. Aslında bu başlangıç seviyesi bu yani arkadaşlar. Kaldıraçlı işlem nasıl yapılır? Başlangıç seviyesi bu. Ne yaptık? Borsaya kayıt olduk. Paramızı yatırdık. Chart'ı öğrendik. Kriptoyu öğrendik. Kaldıraçlı işlemi başlangıç seviyesinde açmayı öğrendik. Bir sonraki video likidasyon seviyeleri, likidasyon seviyelerinde işlem açmak ve buna benzer şeyler olacak arkadaşlar. Yani bu videoya bir beş yüz beğeni gelirse neden olmasın, yaparım yani. Yeter ki beğeni gelsin. Ben de göreyim, istiyor musunuz istemiyor musunuz? Beğenin, yorum atın. Ben göreyim bunları arkadaşlar. Bunları göreyim ki sizlere ona göre yardımcı olayım ben de. Sizler beğenmezseniz, yorum yapmazsanız ben kime yardım edeceğim? Kime öğreteceğim abi bunları? Tabii size öğreteceğim yani. Sizden başka kime öğretebilirim ben bunları? Bu yüzden her şey size bağlı. Buyurun çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin. Kendinize iyi bakın. Bay bay diyorum.